Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir içerikle beraberiz. Hani biliyorsunuz Raunt'la ilgili çok video zamanında çektim. Ama bu sefer Ekşi Sözlük'teki Raunt yorumlarını okuyacağız. Katıldığım, katılmadığım noktalara değineceğim. Hem biraz komikli video olsun hem de böyle biraz bilgilendiren bir video olsun. <sighs> Şimdi e, Raunt'la girdiğimizde ilk başta bir yorum çıkıyor. Bunu okuyorum. Lise sürecinde okula destek olacak mobil uygulama ve kitap seti. Kardeşime dokuzuncu sınıf setini aldık. Biraz pahalı geldi. Ev dershanesi gibi bir şey. Fasiküllerini çok beğendim. Müfredatla uyumlu, organize şekilde verilmiş. Fasiküllerle videolar uyumlu bir şekilde ilerlemektedir. Konuları birikmiş olduğu için tekrardan zorlandım ilk denediğim zaman da. Ee, güzel bir lise kazanınca saldı. O yüzden ona faydası olur mu bilemiyorum. Kendi adıma rengarenk sevimli bir set. Uzaktan yapabileceğim ne varsa yapmaya çalışıyorum bakalım. Yakında buraya editlerim. Ve demiş ki e, hızlı tekrar videoları da varmış dijital içerikte. Kardeşimin yakındığı nokta şuymuş. Videolar çok yavaş, çok yavaş ilerliyor diyerekten yakınmış. Ama sonrasında güncellemiş, hızlı bir anlatım var. Hani hızlandırılmış tekrar videoları var demiş. Aynen öyle. Fiyat pahalılığı konusuna gelecek olursak şuna değinmek istiyorum. E, haklısınız. Doğru ama maalesef ki her şeyin fiyatı çok arttı. Benim arkadaşım dershaneye yazılmak için dershaneyle konuştuğunda ona otuz bin lira fiyat biçtiler ve maalesef ki bunun içine kitap ekli değil. Ha, belki İstanbul bölgesinde yaşadığım için bu fiyattır. Belki başka bölgelerde fiyat daha uygundur. Mahalle mahalle, semt semt, il il değişiyor olabilir ama en azından kendi oturduğum İstanbul Avrupa yakasından örnek ver, vermek gerekirse otuz bin lira kaynak kitap yok dedi. Kaynak kitap o bu denemelerle artı yedi bin lira, yani otuz yedi bin lira, hadi sonra kırk bin lira deyin de yani. Çok yüksek maliyetli ama Raunt'un bu kadar maliyeti yok. Daha uygun fiyatlı oluyor. Hem kitapları geliyor. Koca bir koli. Bir önceki kutu açılım videosunda zaten paylaşmıştım. Şuradan tıklayarak o videoya da bakabilirsiniz. Ee, o yüzden hani fiyat uygunluğu açısından bana mantıklı geliyor şu an. Ee, üniversite hazırlık sürecinde bir öğrencinin ihtiyaç duyabileceği öğrenci koşu, hedefe ve seviyeye göre rehberlik konu anlatım videoları, soru çözümleri, deneme sınavları, çıkmış soruları, her seviyeye göre Ö S Y M tarzına yakın sorular barındıran bir sistem. Fiyatı ilk başta pahalı gibi dursa da bütün bunları toplamda verdiğimiz parayı düşününce uygun oluyor. Katılıyorum kesinlikle. Ee, Ek olarak ürünü aldığınızda elinizde kitapların da bulunması e, ve size sınav için soru çözme özelliği kaybettirmiyor oluşu da online çalışmanın en büyük zararlarından birini enkarte etmiş. Ya aynen öyle. Kitaplar falan da yanımıza geliyor. Bu gayet iyi. Kitapların biri dışarı atmış. E, soru bankası falan var. Konular süper. Ama cevap anahtarı yok. E, uygulamaya üye olmayan biri bu kitapları kullanamaz. Çöp.
Ee, bunu da şu şekilde açıklıyorlar. Biliyorsunuz ki korsan çok fazla satılıyor. Korsan yollarla. Hani alıyorlar Raunt dijital setini ama kitaplarını kullanmıyorlar, satıyorlar. Raunt da bunun önüne geçmeye çalışıyor ama şöyle bir şey var. Siz diyelim dijital setini aldınız iki bin yirmi yılında. Sizin bir üyeliğiniz vardı. Ama siz iki bin yirmi iki yılındasınız ve kitaplar elinizde kaldı. Siz Raunt desteği aradığınızda benim eskiden üyeliğim vardı, cevap anahtarımı istiyorum dediğinizde Raunt size cevap anahtarını gönderiyor. Hiçbir şekilde sorun, hiçbir şekilde sıkıntı çıkmıyor. Sadece üye olmanız, yani o seti sizin satın almış olmanız gerek. Ama bir arkadaşınızdan aldıysanız arkadaşınız Raunt desteği arayabilir. Raunt destekten e, benim böyle bir üyeliğim vardı. Geçmiş yılların sorularını istiyorum çünkü kitabım hala elimde boş. Ben bu soruları çözmek istiyorum dediği zaman direkt yardımcı oluyorlar. Ee, YouTube üzerinden denk geldim, bir bakayım dedim ne olup ne olmadığını anlamak için. Ee, ön yargıda bulunmak istemiyorum ama e, pek emin olamadım demiş. Şöyle, kullanmadan emin olamaz. Ee, videolarını da dinleyebilirsin ama eskiden şöyle uyardım. Bir hafta ücretsiz üyelik olayı vardı. Keşke o üyelik olayı gelsin. Mesela benim beğenmediğim noktalardan biri bu. Eskiden, çok eskiden böyle ücretsiz bir haftalık falan deneme olayları oluyordu. Keşke o olay tekrardan geri gelse. YouTube reklamları sayesinde keşfettim. Teşekkür ediyorum. Raunt, iyi ki keşfetmişim seni yazmışlar. Ee, onun dışında diğer Ekşi Sözlük'teki bu kadardı. Sonrasında da ee, başka bir siteye girdiğimizde, baktığımızda hemen şunu diyoruz. Ee, Palme kitabım var ama cevap anahtarına ulaşamıyorum. Bu yüzden kitabı kullanamıyorum. Ne yapmam gerek demişler. Ee, dediğim gibi müşteri destek hattını aradığınızda direkt size yardımcı oluyorlar. Ee, onun dışında Raunt'un ömrü bir sene. Bunu söyleyeyim. Bir sene boyunca kullanabiliyorsunuz istediğiniz gibi rahatlıkla. Bir sorun da olmuyor. Ee, sorularımı çözdüm ama cevaplarını bulamıyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi güncellenen sistemde kare kod olayı var. Kare kodunuzu okutuyorsunuz. Kare kodunuzu okuttuğunuzda o da zaten e, siz A şıkkını işaretliyseniz A şıkkını işaretlediğinizi söylüyorsunuz. Doğrunuzu yanlışınızı söylüyor. Cevap B şıkkı diyor. Çünkü şu yüzden deyip anlatmaya başlıyor gayet bir şekilde. Ee, sorunumu, sorunum şuydu. Ekstra bir not çıkarmaya ihtiyaç duyup duymayacağımı bilemiyordum. Ama sisteme girdiğimde video anlatımlarının yanında notlar da gördüm. Evet, video anlatıma girdiğinizde sağ kenarda notlar çıkıyor ve şöyle bir olay var. Siz konu anlatımını dinledikten sonra arkasından genelde iki üç dört soru geliyor. iki üç soru kesin geliyor. O soruları çözüyorsunuz. Çözdükçe işte konu anlatımından sonra iyice pekişmesini sağlıyorsunuz. Hani konu anlatımından sonra çözülen sorular, sorular çünkü böyle daha pekiştirici odaklı oluyor. Yani tamam konuyu anlattım ama konuyu anladım deyip geçme. Sonuçta soruyu çözebilecek misin? Sen soruyu çözemiyorsan konuyu tam anlayamamışsındır demek. Ve bu yüzden tekrardan konu anlatımını dinlemeye başlayabilirsin. Tekrardan konu anlatımını dinleyebilirsin demek. Bu yüzden her videolardan sonra iki üç tane soru soruyorlar mutlaka. Bu programa arkadaş tavsiyesiyle dahil oldum. İlk başta benim de çekincelerim vardı ama Raunt kesinlikle benim aradığım uygulamaymış. Kişisel çalışım programı oluşturması, telefon ve tablet uygulamalarında her an ulaşabilir olması çok güzel.
Ee, ama benim asıl bayıldığım özellik eksik olduğu noktaları belirlemesi ve o konu hakkındaki videolu anlatımlardan çözümlere, sorulara kadar her şeye ulaşabilmem. Çünkü çoğu öğrenci benim gibi ders çalışmaya başlayacağım zaman hangi konulardan başlayacağımı, hangisi eksik olduğumu kestiremezdim diyor. Ekşi Sözlük'teki bitti. Şimdi de şeyden bakıyorum. Şu Kızlar Soruyor sitesi var. Oradan bakıyorum. Hocası çıktı karşıma. Bunda da değindiği nokta doğru. Ee, siz girdiğinizde ilk başta seviye belirleme testi var. Siz mesela fizikte diyorsunuz ki hani seviyem ne merak ediyorum. Yani sıfırda mıyım, ortada mıyım? Eğer ortadaysam ya da çok ileri bir seviyedeysem başlangıç videolarını izleyip vakit kaybetmek istemiyorum diye düşünüyorsanız o testi çözüyorsunuz. Sizin eksik olduğunuz noktaları diyor. İşte o atıyorum fizikte optik konusunda geridesin, vektörler konusunda geridesin. Bu ikisine ağırlık vermen lazım diyor. Diğerlerinden full çektin diyor. Sana yaptığı programda fizik ve e, fizikte vektörler ve optik üzerine ilerlemen gerektiğini söylüyor. Örnek bir programını ayarlıyor zaten. Siz de o eksik olduğunuz noktaları dinliyorsunuz. Bazen şey oluyor. Mesela benim üç dört hafta Raunt'a giremediğim bir dönem olmuş. Tatillerim, şehir dışılarım. E, geldiğimde konulardan geriydim. Ama oradayken e, böyle hani bildiğim konular vardı benim. Arayı kapat yaptım. Bir iki konudan okey iyi çıktım. Onları arayı kapat yaptım. İşte tekrardan dinlememe gerek kalmamıştı. Sonrasında geçen sene başlıkları okuyordum. Alıp almama konusunda kararsızdım. Kullanan yoktu adam akıllı. Bu sene aldım. Artık bir şeyler yazabilirim. Kitaplar, Limit, Palme piyasadaki en kaliteli kaynaklar. Düşünürseniz e, tanesi zaten yüz liraya geliyor. Pakette de otuz kitap var. E, ve bu yorum yazdığında bir yıl geçmiş. Geçen sene e, altmış ile yüz lira arası kitaplar demiş ve bir sene olmuş. Şu an kitap fiyatlarını tahmin bile edemiyorum ben. E, pakette otuz kitap geliyor. Sırf kitap parası bile ödediğimiz parayı çıkarttığı için memnun kalmasam da kitapları kullanırım artık diyerekten kendimi teselli ettim. Ama mükemmel çıktı konu anlatımları. Eksiğimizi falan söylüyor. Ona göre konu anlatımlarını derliyor. Yoktan yere konudaki tek bir kısım için hoca koca videoyu izlememiş oluyorsunuz diyor. Bu olay doğru. Mesela YouTube'da bir fizik konu anlatımı yazdığınızda e, bir sürü video çıkıyor. Bir sürü video var. Ama Raunt'ta size eksiklerimi gör dediğinizde işte eksik olduğunuz kısmı görüyorsunuz ve sadece eksik olduğunuz kısma yöneliyorsunuz. Benim de öyle arkadaşlarım var. Şey diyorlardı hani Şevval tamam aldım. Hani en kötü konu anlatımlarını, video anlatımlarını beğenmezsem palmeleri, limitleri, soru bankalarını kullanırım. Videolarını dinlemem diyorlardı. Sonra videolarını dinleyen arkadaşlarım çok memnun kalmıştı. Gerçekten çok hoşlarına gitmişti. E dediğim gibi gerçekten aslında mantıklı bir yaklaşım. Sadece kitapları almaya kalksanız bile uygun oluyor ve biliyorsunuz bizim bir Raunt kodum, kodumu, konuşuyorum. <laughs> Raunt kodumuz var. Raunt kodumuzla da dehşet bir indirim oluyor. Zaten ekrana koyacağım o kodu. Yani nereden baksanız bayağı bir indirim oluyor. O kodu da mutlaka kullanın derim. Ee, çok memnunum. ÖSYM tarzı sorular var. Hem de geçmiş yılların sorularını da barındırıyor. Bu soruların hepsini bul- bulmak oldukça zor. Raunt bunları sağlıyor. Bence özel ders, özel dershaneye vereceğim parayı Raunt'a vermek daha mantıklı olur yazmış. Ee, Bir yıl önce yine bu da. Yani şey diyenler olabilir, kolpa batıyor bu kız uyduruyorum falan. Link de var. Kızlar soruyor nokta com'dan baktım. Siz de orada okuyabilirsiniz. Kötü yorum gözüme hiç denk gelmedi. Gerçekten denk gelse kötü yorumları da okurum. Ee, gayet güzel. Bir nevi özel eğitim alıyorsun. Planlı çalışıyorsun. Özel ders veren bir sistem. Çok hoşuma gidiyor. Ben iki senedir falan kullanıyorum. Güncellendi. Ee, bayağı iyi bir şekilde yorumlar yapılmış. Kötü yorum baktım, denk gelemedim gerçekten. Ee, hani gayet iyi ya. Çünkü çoğu insan şey olma düşünmüş. Hani alayım, beğenmezsem videolarını dinlemem. Sadece kitabını kullanırım. Hani nasıl olsa Raunt'la Palme ile anlaşmalı. Raunt Palme ile anlaşmalı, Limit'le anlaşmalı. En kötü beğenmedim. Sadece konu anlatımlarını boş veririm. Kitaptan soruları çözerim kafasıyla düşünülmüş. Aslında bu da evet mantıklı bir yaklaşım. Dürüst olmak gerekirse mantıklı bir yaklaşım. Çünkü gerçekten kitap fiyatları çok arttı. Ee, fazla arttı. Bu yüzden de insanlar sıkıntı çekiyor. Bu seti almaya kalktığındaki indirim kodumuza çok uygun bir fiyata satın alabiliyorlar. Hani en azından doğru söylüyorlar. Limitle Palme'yi. Sonrasında birkaç zaten yapamadıkları sorularda video anlatımlarını dinliyorlar. Aa hoca çok güzel anlatmış soruyu. Çözemediğim soruyu anladım. Ben bir de bunun konu anlatımlarına bakayım diyorlar. Ve o sırada konu anlatımlarını izleyince gayet de iyi memnun kalmaya başlıyor insanlar. Ne bilmiyorum ben e, on, on bir, on iki, üç sene boyunca Raunt kullanıcısıydım. E, biliyorsunuz üniversite bittikten sonra da hani Raunt yenilikler yapıyor. O setleri de bize yolluyor. Çünkü sizlerle paylaşmamızı istiyorlar. E, zamanında biz ders bloğu olan kişilerin. Ben tekrardan inceliyorum. Zaten kutu açım videosu çektim biliyorsunuz. Sisteme de girdim, inceledim falan. Biz tekrardan da bakıyoruz. Hani yenilikleri görüyoruz, işte eksiklikleri görüyoruz. Hani bize soruyorlar hani siz de bir gözle baktığınızda ki sadece bize değil kullanan kişilere de yorumlarını çok dikkate alıyor, alıyorlar. Bir ara böyle eski videolar vardı ilk zamanlarında. Birkaç kişi de hani şey demişti, eski videolar var, yeni videolar yüklensin falan demişti. Ve gerçekten hemen dikkate alıp yeni videolar yüklemeye başlamışlardı. Bu özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Hani insanlarla, müşterilerle, müşteri şey bağı değil de sanki böyle bir dost bağı varmış gibi dikkate alıyorlar. Hemen o sorunu düzeltmeye çalışıyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar, iyilik yapmaya çalışıyorlar. Bu olay da çok hoşuma gidiyor. Ve diğer beğendiğim olay, Raunt kullanıp derece olanlara bilgisayar, tablet falan hediye ediyorlar ya, o olayı çok beğeniyordum. Gerçekten güzel bir set. Ben hep videolarımda şunu söylüyorum. Hani Raunt olsun, başka yayınlar olsun. Ben böyle içerikler çekiyorum. Çünkü benden böyle içerikler çekmemi istiyorlar. Hem sizler istiyorsunuz hem yayınlar istiyor. Ben realist bir şekilde çekiyorum. Kitapların içlerini sizlere gösteriyorum. Setin içlerini sizlere gösteriyorum. Asla hiçbir zaman benim şey iddiam olmadı. Siz bu seti alın. on net yirmi net yapacaksınız, sonra sözüme gelin. Hatta biri bana soru cevap videosu çekmiştim Raunt'la ilgili. Biri bana şey sormuştu. Şevval, Raunt alınca işte derece yapar mıyım? İşte atıyorum ben yirmi binden mezuna kalan on bine girer miyim? Hani beni öne alır mı? Ben de dediğim şey şuydu. Raunt hiçbir zaman kesinlik sunmuyor. Benim setimi alırsanız net ilerleme kaydedersiniz demiyor.
Siz seti alırsanız, düzenli çalışmalar yaparsanız, bir hani çözdüm bitti değil de düzenli olarak çalışırsanız tabii ki de size faydası olur. Çünkü hani siz sonuç olarak o videoları düzenli olarak dinliyorsunuz, o soruları düzenli olarak çözüyorsunuz, anlamadığınız videoları dinliyorsunuz. Hani anlamak için kendinizi zorluyorsunuz ve anlıyorsunuz doğal olarak. Hani o kadar uğraş sonucunda bence herkes anlar diye düşünüyorum. Yani siz uğraşıyorsunuz, sonunda anlıyorsunuz. Yani benim demek istediğim nokta aslında bu. Ben kimseye bir netlik sunmuyorum. Kesin bunu yapar, kesin şunu yapar. Ben direkt size içeriğinden bahsediyorum, işleyiş tarzından bahsediyorum, bilgiler veriyorum. Alıp almamak tamamen sizin elinizde olan. Ben şunu da söylüyorum. İlk sene Raunt'u ilk aldığım sene ben para verip almıştım. Hatta kutu açılım videosunda söylemiştim. Demiştim Raunt herkese sponsor olurken ben para verip Raunt'u satın aldım demiştim. Sonrasında Raunt bana ulaştı zaten. Ee, ben on, on birinci sınıfa geçince Raunt bana ulaştı zaten. Hani demem o ki ben gerçekten Raunt'tan memnundum. Babamla konuşup parayla almıştım. Hatta o zamanlarda influencerlardan birinin e, kodunu kullanarak o zamanlar işte yüz T L mi doksan T L mi de indirim vardı. O zaman az indirim miktarı. İndirimli almıştım ben de ama o zamanın yüz lirası <laughs> değerliydi. Şimdiki gibi değildi. Ve kullanmıştım. Babam şaşırıyordu hatta. Ben dürüstüm, hiç ders çalışmayı seven bir insan değilim. Babam şaşırıyordu. Bu kız ne yapıyor? Ama benim en sevdiğim yine Raunt'un bağlı vitaminiydi. Böyle akvaryum falan yapabiliyorduk. Ortaokulda da ben Raunt'un yani kardeş şeyini kullanıyordum. Vitamini kullanıyordum. Ben hatta Mor, Morpo Campus falan vardı. Farklı şeyler. Onları falan da kullanmıştım. Ben nerede dijital içerik varsa onları kullanıyordum. Ben asla bir özel hocaya, dershaneye falan gelemiyordum. Çünkü hani yattığım yerden çalışayım kafasıyla ilerleyen bir insandım ben. Böyle güzel sohbet de ettik sizlerle. Kendimi de açıkladım. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Raunt'la ilgili merak ettiğiniz soru olunca bana hep sorabilirsiniz. Siz bu içerikler çok hoşunuza gidiyor diye hani aklınıza doğal olarak hani şimdi az para değil, doğruya doğru bir para ödeyecekseniz doğal olarak siz çok iyi bir hizmet almak istiyorsunuz ve bu yüzden araştırıyorsunuz. Ben de e, bu video size umarım yardımcı olur. En azından soru işaretlerinizi kafanızdan atar diyerekten sorularınızı cevaplandırıyorum. Bu şekilde aklıma gelen düşünceleri e, sizlere aktarıyorum. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.